Herkese merhaba. Havaların soğuduğu ve enfeksiyon sıklığında artış gördüğümüz bu son günlerde çocuk nefroloji polikliniğinden takip edilmekte olan hastalarımıza bir takım önerilerde bulunmak istiyorum. Özellikle ishal, kusma gibi sıvı kaybıyla giden durumlarda ya da hastanın iştahının azalmasından dolayı su içemediği zamanlarda hastayı hipertansiyon ya da protein kaçağı sebebiyle başlanan bir takım özel tedavilerin kesilmesi gerekebilir. Bu nedenle mutlaka çocuk nefroloji doktorunuzu bilgilendirmeniz gerekir. Bunun yanında nefroloji e, pratiğinde çok sıklıkla gördüğümüz nefrotik sendrom hastalığının da bu dönemlerde atak sıklığının arttığını biliyoruz. Bu hastaların da enfeksiyon geçirirken evde kendilerini idrar çubuğuyla takip etmelerini ve protein pozitifliği görürlerse mutlaka doktorlarını bilgilendirmeleri gerektiğini hatırlatmak istiyoruz. Bunun yanında yine e, tüm grip ilaçlarının böbrek hastalığına bir takım zararlı etkilerinin olduğunu bildiğimiz için hastaların mutlaka hekim başvurularında bu hastalıkları konusunda hekimlerini uyarması ve hatırlatma yapmalarını öneriyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.